Overpass atacaksanız ben çıkıyorum.
<laughs> Vay
Bay bay.
Ben siz train açarsanız çıkarım.
vay.
Geri zekalı yönetici benim.
Oy.
Oo.
Kanka bu da denmez.
Ha.
Enes peki Coşkun aynı rankta olmamış neredeyse.
<laughs> Harbiden. <laughs> Lan gel buraya gel. Oğlum sana iyilik anlamında söyledik salak.
Ya komikleşecek ya amına koyayım. Şu an Coşkun sağ olsun. iki üç dakika geç geliyordu.
Ya kanka oyunu bulacaktık, girecektik. Gel şuraya ya. Niye şımarıyorsun? Ya gel şuraya.
Ulaştı Silver iki nasıl becerdin? Coşkun bir.
Kanka ha aferin.
Coşkun iki.
Ya tamam aç Coşkun'un istediği şeyi aç. Kardeşini kardeşini şey yapma.
Hay niye? Zaten sürekli Mirage istiyor. Yine Mirage isteyecek. Beni deli edecek.
Sürekli Miraç mi istiyorum? Aptal çocuk. <laughs> Oğlum ne kadar salaksın lan sen.
Harbiden lan o kadar da değil.
Seni harbiden Yiğit'in önünde döverim ha.
Gel.
Gel lan.
Hadi.
Gel lan. Çıkıyorum şimdi.
Ya alperleşme.
<laughs>
Sıfır iki ya.
Kabul etmem ki. Etmiyorum amına. Etmiyorum amına.
Kanka bir şey diyeceğim. Götün yiyorsa kabul etme.
Etmiyorum amına.
Götün yiyorsa böyle başa başa kabul edersin.
Mal zaten ilkten kabul et.
Ananı sikeyim yutkunuyordum. Tam laf edecek.
Öyle işte öyle olur.
Edemedim.
Mal sana ilk ben kabul ettim diye bir daha. Coşkun'u s*** lazım ya.
Çok acil Emre. Elini ayağını bağlayacaksın.
<laughs>
<laughs>
Kafasını suya sokalım mı bunun? Elini ayağını bağlayıp.
He, sen yaptığını sokarsın.
Bunun kafasını suya sokalım ya.
Coşkun sana Mortal Kombat Fatalities yaparım.
Mortal Kombat.
Mortal Kombat. Tam omurgana.
Oo, ha beyler hangi şey oynayacağım sizce? <laughs>
Al Pacino dedin galiba.
Al Pacino.
Tony Montana.
Tony Montana. Dedim mi lan? Ne ara dedim ama?
Dedin.
Demedim lan.
Gruba yazdın amına.
Sen Mehdi misin lan?
Beyler osuracaktım sıçtım.
<laughs> Ya ben buna niye güldüm oğlum ya?
Ben de gülmem normalde de o kadar güzel dedik.
Of!
Salak.
<laughs> Ozan aklıma geldi. <laughs> Hani bir anısı var ya. Hem sıçmış hem kusmuş.
<laughs>
Dur bir dur bir, bir dakika.
Sarılıp sorunlarımıza gerek kura arıyor.
Oğlum üç yüz ata üç yüz altmış atarken nasıl gözüküyor biliyor musun? Bak böyle. Bak bana bak.
Veriyor.
Vurma.
Evet,
<laughs> Salak gibi dönüyorsun.
Hadi artık ya. Bağlan artık.
Hayır bir de en, en düşük ping onun.
Pardon, pardon Tolga. Pingim kaç ya?
Oğlum ben nasıl kırk ping alıyorum? elliymiş lan.
Aga be. Kurumuş boğazım.
Ya.
Bekliyorlar yol altında Ömerler.
Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Enes.
A koş, A koş.
Bugün C S G O oynuyoruz.
Koş A koş.
B koşuyoruz. Gel gel B.
Ben de ya
Koş A koş ya.
B gel gel.
Ya amına koyayım.
enayiden klavye aldım.
Koyayım.
Anca video çekiyorsun.
Ne alaka lan?
Salak.
Niye küfür ediyorsun?
Sonra atmıyorsun ama.
Stokta bekliyor.
Ya ne yapıyorsun Ömer ya? Oo.
Pingim var.
Ömer bütün hepimizi blokladı ama.
Ekran Ekranı düzelttim.
B bomboş.
Hile.
Kesin ekran güzel.
<clears throat> Lower hile.
Ya niye yüz, yüz on pingim var?
Tünel götünüzden kan alacak. Alamadı.
Ya siktirin gidin ya.
Girdi. E, heaven. Side şey yukarı.
Ne vurdu?
Atladı. Helal. Ya yüz yirmi pingle iki adam vurdum. Bu üç tane mal hiçbir şey yapamamış ya. Helal Tolga kardeşim.
Tek yedim çünkü.
Yeme.
Kim D C'ye geldi? Susuyor. Ama misal siktir git lan, susacaksın.
Senin
Oğlum korkutma.
Biri love.
Ya niye pingim çıkıyor? Saat dört, beş, on ya.
Lower var mı? Lower var mı?
Ya ne alaka abi pingim çıkar?
Mid var. Yalan bu arada. Adam S S çekmiş.
Kanka ben ne yapıyorum şu anda pingim var?
Kanka baban da anlaşmayı bozdu. Sen sabah giriyorsun.
Babam var ya sen savaşı bozdun baba. Anlaş barışı bozdun. Amına.
Anlaşmayı bozdun.
Çık Ömer.
Lan short short.
Coşkun geldi Coşkun. Top mid.
What?
<laughs>
Oğlum ben kaç kişiye vurdum?
Varsa onu da sevinirim.
Son saniye öldün ama.
Enes bana A P at.
Tolga bana A W P at.
Tolga beni... Benim losum mu var şu anda? Los bende olmasın.
Pingim var, losum yok.
Beyler beyler short short. Yakın.
Gir abi long.
Longa kurabilir misiniz?
Burcan City.
Diğeri de City kardeş.
Olsa kurun.
Kanka onu elli üç vurdum.
Tamam tamam ya.
Tutamayın.
H dedi.
Evet, bombayı düşürme.
Bir tane daha var.
Ya. Senin ben.
Ben under'ım. Ee, low. Nerede onu? Yok.
Iy. Videonu kim izlesin telif atsın.
Smoke'a bak.
What the f...
Geber am. Ne orange, elimde silah mı vardı?
Ben niye bıçakla koşuyorum?
Bıçak mı fırlatayım adama? B'ye gidiyoruz çünkü.
Silah gözüktü aynen Tolga'da. Oh T-Base. Enes Arkan.
Adam ne bait demiş.
Ben niye sürekli böyle yakalanıyorum?
Altı olabilir.
Yakın var.
Vurdun onu.
Öl artık.
Biri arka çektirsin, biri someone check my behind.
Bir tane da attı diyorum sana.
Ya.
Attı flash gir.
Ya siktir git.
Adam şeyin arkasında iki tane var. İki rampa.
Ben çıkasım geliyor böyle olunca. Ben bu flashları görünce çıkasım geliyor.
Ya çık ama bak. Adamlar da beş yüz tane flash attı.
Oo. Bro. Eyvah. Welcome to the clutch. Bence bir karar alalım. Enes flash'ı satın almasın, yasak.
Yok ya, bu çocuğun beyni, bu çocuğun beyni yok.
Tolga ne dersin?
Bu çocuğun beyni yok. Adama diyorum ki longa adamlar flash attı. Ben de adam flash attım. Sonra diyor ki bu flashlar ne ya?
Ama bakayım. Flash. İki kere flash atmışsın sen. Göt.
Oğlum senin kafanda sorun mu var? Harbi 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 merak ediyorum. Salak adam da flash attı. Adam.
Ama sen iki kere attın, adam bir kere attı, öldük amına koyayım.
Bir kere mi attı adam? Oğlum sen sa- salaksın ha. Senin beynin yok. Konuşma sen. Open me.
Enes flash'ı yine at.
<laughs>
Ama güzel attı.
Ama bize atma amına koyayım.
Mantıklı. Ay.
Aynen Coşkun. Tamam kanka.
Herkes göt. Sen değilsin Enes.
Oğlum siz hepiniz ben götüm tamam. Ben götüm.
Hayır sen değilsin. Biz götüz.
Ben götüm kanka hayır.
Vurdun onu.
Enes mi?
<laughs>
Adam gelmedi. Flash geldi.
Geldi oğlum.
Enes mi attı onu?
Vur.
Enes?
Ha?
Enes? İşte bu.
Koş koş koş.
Flash atayım mı? Bravo.
Hakemi çaldı.
Let's fucking go.
Smoke atın. Side var.
Ananı sikeyim. Kaçın.
Senin atacağım bombayı sikeyim ya.
Ya körüm.
Gir gir. Oha! Nasıl lan ikimiz aynı anda vurdu?
Half, half. Lasso, lasso.
Side lan side sanki.
Elevator.
Lasso eli.
Elevator.
Ah.
Ay amına ben nereden duyuyorum ya?
Enes atacağım bombayı sikeyim ben.
<laughs> Ya onu sen attın. Amına siktim salağa ben bomba almadım.
Lan. Dur çekme.
Bilmiyorum.
<clears throat>
Oynayacağın oyunu sikeyim.
Ya üç bin paramız boşuna gitti amına koyayım ya. Bir tane sal, iki tane mal yüzünden.
Lan. Tolga sana vuruyordum mal.
Ya siktir git.
Flash değil mi Tolga gir.
Of.
Ya atma. Atma.
Oğlum bunlar salak lan.
Mal göt.
Bunlar kafayı yemiş amına koyayım. Çık lan önümden.
Yana mid var. A tek.
Yakın. Flash
Enes yine flash at.
City'de adam B'ye dön. Mid'deymiş.
Nerede? Aşağıda. Rampa.
Son adam. Son adam değil. Bir tane arka var.
Lan long var. Ya.
Son adamın short tarafı geliyordu. Bir canım var Ömer.
<laughs> Tolga bombanı.
Aa bu silah nasılmış lan?
Tolga bombanı.
Timing. An
Aa.
Çık önümden.
Lan lan!
Önümden çık.
Son adam pis panda.
Ne önümden çık amına.
Önümden çık diyorum sana. Önüm diyorum ki önümden çıkacaksın.
Flash'ı attım.
Ya.
Buranda alır. İnşallah. Süresi yok da.
Of.
İki tane B var.
Bomba base'de ha.
Yemin ederim safi zararsın ya.
Bir tane daha mid var. Öleceğim. Koru beni.
Biri low. Bir tane daha var. Gir ya.
Araba öldü.
Gir git. Dur bir tane daha flash atayım. Sağ.
Ama şey var. A P vardı midde. Smoke'unuz yok mu?
Yok.
Ben, ben atlıyorum.
Smoke yok.
Yani elli yedi vurdum. Gitti.
Girdi.
Gel gel gel. Bakmıyor City'den kimse.
City var.
City var. Şu an var.
Gördü beni. Fuck. Oğlum.
Lan yakın da var.
Adam dibinizde.
Hemen altınızda, hemen altınızda. Oğlum ya.
Teki burada.
Ha arkam.
Ne yapıyor lan bu? Helal, tamam.
Oğlum imkan.
Aldım ben.
Tam gösterme kaç.
Öldü. Aldın
Bravo. Silah varsa al. Her şeyi. Elevator var. Bayağı low.
Arka bakan yok.
Side var.
Haydi.
Sol kutu Ömer.
Evet arka dedim. Helal.
Öldü bu. Helal. Vurdum bir tık.
Ananı satayım.
Geçmiyor. Geçmiş.
Long var. üç tane geçti. Bir Mermim az lan.
Site.
Rampada. kırk iki.
Hadi beyler.
Tamam son.
Rampa alın onu.
kırk iki.
Çözmeyeceğim bir coşkun yani.
Kit almayan nasıl çözsün bunu?
Lower.
Girecekler ya.
Mid'de şu an.
O ne amına koyayım?
Şu...
Koş Okan koş koş koş.
What the f...
Allah'ım.
Ya bu adamlar nasıl bizden dayı çektiler ama.
Bir tane daha var.
İki tane long var.
elli iki vurdum. Tünel. Rampa. Ah be Okan.
Bomba burada lan.
Ben de o yüzden burada
Oğlum.
attım.
<laughs>
Dur dur. Var mı flash'ınız?
Abi. Orospu çocuğu nereden biliyorsun? Ölmeyeyim.
İki kişisiniz öyle.
Kardeşim benim molime bak.
Vay be. Smoke'dayım, adam bir mermi attı, öldüm amına koyayım. Smoke için tararsın eyvallah da yani. Amına koyayım bana denk gelir şöyle şeyler ya.
Tersinde wow demiş çok.
Aynısını bana yaptı orospu çocuğu. Pislik. Valla.
A gidebilir mi?
Amına koyayım.
Kuruyor beyler bey'i.
Bir tane vurdum.
Ananı.
Tamam geldim abi.
Sik. Ya oynamıyorum.
Kapı yakın. A W P'si var.
Öldü o. Ee, tünel A P. Helal oğlum.
Helal lan. Ya.
Adamsın.
Seni yerim.
Çok iyi lan. Son iki roundu bayağı iyi aldık. Kaç?
Oğlum.
Değer açacakları o kadar belliydi ki.
Ya. Evet de. Mid de düştü.
Bomba at ölecek bile. Az canı var.
Bir flash attım. B'deki gir bir flash atayım.
Yani Window out.
Windows at.
A P alayım mı?
Window'da A P var. Oynayacaksan Ömer al.
Oynar oynar.
Aynen aynen.
Kim kaldı kanka?
Donk geldi.
Dönüyorum lan. Yapma be.
Arkan da olabilir.
<laughs> Ya yürürken nasıl amına koyayım bir anda headshot? Bu imkansız gibi bir şey amına koyayım ya.
Yok yok.
Ya.
Oğlum iki tane low var.
Araba var.
O ne lan öyle? O nasıl bir flick amına koyayım? Maçın on iki on olması yani.
Oh!
Bir tanesi yirmi altı. yedi.
elli sekiz vurmuşum ona.
Flick'ten sonra sprey oldu mu kardeşim? Mis gibi flick at.
Ne yapayım kardeşim? Bazen olmuyor.
<laughs> Yarım çeksene de full çekmeyin.
Midi yaktılar.
B smoke, B girdi, mid var.
Kaç Tolga?
Mid nerede? Mid nerede?
Gel silah al, gel silah al. Lan oğlum yakın.
At, atmıyor.
Amına koyayım.
Silah atmıyor. Hepsi low bu arada. Neredeyse.
Allah kahretsin. Kaç lan?
Windows çıkacak. Evet.
Ya biz Ömer'le çok kötü öldük ya.
Patla ya.
Amına koyayım.
Çıkıyorlar inanılmaz ya. Long biri gelsin abi.
Ben flash atıp rushlayacağım.
Kar tarafı var.
Yapacak bir şey yok.
Tamam Ömer. Site girdi bile.
Arka bakıyor. A A W P bakıyor sana.
Guz öldü. A P bakıyor. Bravo. Flash'ın var mı? Flash at girelim.
Bakmıyordur büyük ihtimal.
Guz A P.
Olov ya, vurdum ona biraz.
Ha kodumun çocuğu.
Helal.
Aldım lan, lazım olur.
Al.
A K yukarıda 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 sağ.
Burada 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 gel şunu al. Long bir daha flash geldi ama smoke attım.
Tolga geliyorlar galiba.
Oğlum bunlar smoke push. Ne yapıyor bunlar? Rushlamışlar şeyi. Beyler seksen bir vurdum, yirmi üç vurdum.
Hala bakıyor. Sağda. Bus, buslaması lazım benim.
Oh be.
Yok yarraydık.
Birisinin on canı var. Okan gösterme Okan.
Geçti city side.
Güzel. Birisi on H P. Aldın onu Okan.
Alırsın Okan.
Ah be oğlum.
İki tane site var. Bir tane site.
Gidiyordum.
Tamam güzel. Bir tane low Tolga.
Of bu çocuğu sen.
Ah.
Pushlamış. Kanka sevle. Yanıcı. Bir de paramız yok ki. Alacağım yanıcı.
Ben long'a gidiyorum.
Long A W P'le gitme.
Short'a
Ah be. Smoke'um vardı. Ay.
Var mı daha Okan, ses var mı?
Arkası evet evet diyor.
varmış. <laughs> Kafa sallıyor yarra.
Oh kafa yedi.
Short geliyor.
Short var mı?
Blue kafa yedi.
Bir dakika, mid smoke'ladı.
Ömer gördüm.
Girdi site'da.
Adamsın.
Orospu çocuğu sen.
Long var bir tane.
Long var. Long low.
B site'da.
Değil.
Pit.
Geldi gir.
Helal Coşkun helal.
Dayan.
Bravo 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 bravo.
Bravo.
Ömer.
Lan adam işim.
Long'a flash gelmedi. Ama girmiş.
Long.
Long var.
Flash attı.
Bekle bir tane daha atın.
Bunu ben de göremiyorum.
Atsanıza ben pikleyeyim. Tolga.
Bekle atıyorum tamam.
Yürüyor.
Oha nerede saklanmış?
İki tane daha var. İki tane daha var. Canım az.
Helal Okan.
İki tane yakın. Duvara yapışmış. Okan sen short'a mı baksan?
Duydunuz.
Hele. Ya.
B var.
Short'a smoke attım ben. Bravo.
Mid rush'ladı öldü.
Tamam çok güzel. Helal Ömer.
Oo.
Ya keleş olacağız ya. Atmıyor. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.